Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hiç yağ çekmeyen harika bir pişi tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu kuru maya ilave ederek iyice karıştırıyorum. Mayayı aktifleştiriyorum. Daha sonra içerisine unu ilave ediyorum. Unu da eleyerek ekliyoruz arkadaşlar. Öncesinde 3 su bardağı un ekliyorum. Hamur işlerinde unu mutlaka eleyin. Un havalandıkça daha güzel kabarır ve daha yumuşak tarifler elde edersiniz. Mutlaka unu elemeyi ihmal etmeyin. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tabii ki daha fazla tuzu seviyorsanız bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Toplamda 4 su bardağı un ekledim arkadaşlar. 200 milimlik bardak ölçüsüyle. Hamurumuz ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sizleri biraz sonra hamurun kıvamını da göstereceğim. Un eklemesi sürekli yapmayın cıvık diye. Artık elimle yoğurmayı devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Biraz sonra da sizlere göstereceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur olacak. Elimi temizliyorum. Elinizi temizleyin ve üzerini kapatarak mayalandırın. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle bir kesme kartıyla hamuru toparlıyorum. Mayalı pişiler mutlaka yumuşak olması gerekiyor. Bol unun üzerine alıyorum ve artık hamurları bezeye böleceğim. Şöyle toparlıyorum. Mutlaka unlayın arkadaşlar. Çünkü yumuşak bir hamur elde ettik. İkiye bölüyorum. Daha sonra diğerlerini dilediğiniz kadar büyüklükte, küçüklükte bölebilirsiniz. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Mutlaka un alarak bu şekilde parmak uçlarınızla bastırın. Ben çok aşırı kabarsın istemediğim için bu şekilde yapıyorum. Eğer siz çok fazla kabarık seviyorsanız parmak uçlarınızla çok aşırı bastırmayın. Fazla ununu da mutlaka silkeleyin arkadaşlar. Şöyle ortasına da delik açıyorum hava alması için. Bu şekilde bütün bezelerimi hazırlıyorum.
Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Umarım videomu izlerken keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını ve püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Pişirirken biraz önce de bahsettiğim gibi unu mutlaka silkeleyin arkadaşlar. Şöyle kızgın yağın içerisine alıyorum. Mutlaka yağınızın kızgın olması çok önemli. Hemen kızarıyor gördüğünüz gibi, koyar koymaz kızarıyor. Bakın arkadaşlar, çok güzel kabarmaya başladı. Ben parmak uçlarımla bastırdığım için ara kısımları çok güzel kabardı. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık, inanılmaz lezzetli, içine 1 gram yağ çekmeyen harika pişiler oluyor. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde pişirmeyi devam ediyorum. Şöyle sabah kahvaltılarının olmazsa olmazı, hele ki pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi pişidir. Bizim evin vazgeçilmezi, gerçekten çok da sık yaparım. Bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı, inanılmaz güzel de piştiler. Biraz sonra da sizlere içinin nasıl yumuşacık olduğunu da göstermek istiyorum. Mutlaka yapın, deneyin. İnanın çok beğeneceksiniz. Şöyle servise aldım ve sizleri bir de yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum. Kanalımda birçok kahvaltılık tarifler, yemek tarifleri var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden güzel. Hepsini bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ben domates ve peynirle bayılıyorum. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle yumuşaklığını da görüyorsunuz. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.